Merhaba arkadaşlar, Beşiktaş Trabzonspor maçını aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Beşiktaş Trabzonspor derbisi önemli bir maçtı. Trabzonspor bugün kendi evinde Beşiktaş'ı ağırladı. Peki maç nasıl geçti, hemen aktaralım. Beşiktaş deplasmanda olmasına rağmen iyi bir oyun oynadığını ve iyi bir oyun sergilediğini söylemek e, mümkün. Gerçekten Beşiktaş kötü bir oyun sergilemedi. Deplasmanda olsa dahi yine iyi bir oyun sergilediğini, e, iyi bir oyun e, kurumu yaptığını söylemekte fayda var. Gerçekten güzel bir Beşiktaş gördük bugün. Ama onun dışında Trabzonspor da yine kendi evinde tabii ki üstünlüğünü kullandı ve iyi bir oynayış sergiledi. İki takım da bugün iyi oynadı. Genel olarak skorda zaten başlıkta yazıyor. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Ee, dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.